Ya sayın hükümet, belediyeler kreş açacak, yurt açacak. Kreş açacak, çocuklarımız kreşe gidecek, küçük çocuklar. Çalışanlar çocuklar nereye bırakacak? Yani ekonomik gelirleri çok yüksekte kalkıp da ayda yirmi bin, otuz bin kreşlere mi para verecekler? Yurt eğer açılmazsa üniversite öğrencilerimiz nerede kalacak? Tam tersi belediyeler sübvansiye edip desteklemeniz gerekiyor. Ne demek açamazsınız, yapamazsınız? Böyle bir saçmalık olur mu ya? Akıl tutulması bu. Kim veriyor bu aklı? Yani ilgili bakanlık veya hükümet desteklemesi lazım belediyeleri. Ya tebrik ediyorum Sayın Ekrem İmamoğlu. Helal olsun sana. Yani bunun şovu yapılabilir basında, oy kazandırabilir. Veya çocuklarını kreşe, yurda götüren anneler babalar teşekkür eder hükümete. Yani burada niye engelliyorsunuz? Anlaşılır gibi değil. Yani bu siyasi hesaplarla seçim kazanma hayalleri bazen rafa kalkıyor. Yerel seçimlerde, stratejik hatalarda nasıl yerelde eksi oy alındı hükümetin, bu ne şekilde görülmüş vaziyette.